Aferin sen. Ali abi.
Efendim?
Bıldırcın içeride.
Ama çıkmıyor.
Çıkmıyor ama çıkacak.
Hop burada.
Bravo. Bravo.
Aport, aport. Sen aport. Aferin oğlum.
Onu Ayşe da göster, koklat, şey yapmasın.
Ay buraya. Sen. Buraya. Buraya. Sen.
Ayşe da göster onu, mükafatı al.
Tamam abi. Buraya. Ay buraya. Aferin. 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 Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Gel. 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 Gel aslan oğlum benim. Gel.
İki tane çıktı.
Gel. Fermada iki tane çıktı.
Tüfek öyle taşınmaz.
Evet. Şöyle taşıyayım.
Tüfek yukarı doğru bakacak.
Şöyle abi. Evet Ali abi.
Hı hı. Ben de bıraktım pek kuş yok diye tüfeği.
Ama güzel fermalarda kuş vurmaya başladık abi. Sanında demin aşağıda güzel bir fermasında.
Şey nerede? Fuat Bey nerede ya?
Fuat Bey şöyle göstereyim size Ali abi. Şu gördüğünüz karşı tarlada kendi başına avlanıyor abi.
<laughs> Köpek de yok önünde.
Köpek de yok. Fuat abi herhalde köpeksiz avlanmayı seviyor abi.
<laughs>
Ali abi köpeklerimiz çok hırslı.
Hırslı, evet, epeydir yattılar, ondan oldu bu.
Yani yaklaşık 2 haftadan beri de geliyoruz abi. Kuş da göremedik burada. Şimdi hırslılar maşallah. Ice, Lasan.
<clears throat> Bak. Bak zannediyor ki onda ferma, bak patrona yapıyor. Kamera arkaya bakıyor. Bak ona patrona yapmak istiyor. Halbuki orada kuş yok, o kokluyor. Sol yandan al şimdi. Sola geç. Sola geç, sola geç. Daha geç. Ya kalkmış kuşu onlar. Aa!
Hop. Buradaymış, bravo.
Helal be.
Bak şimdi onları Aysan'dan öğreniyor. Araya şey giriyor diye, çalıların arasına bıldırcın giriyor diye. Baktı baktı Aysı, şimdi o da başladı şey kollamaya. Çünkü bu aşağı yukarı şeyin ikinci bıldırcını. Ha öyle yapma. Yandan al diyorum sana kızım. Yandan al, profil al. Aferin oğlum. Sen var mı kuş? Yok mu? Sen hadi oğlum. Hadi bakayım bıldırcıncılık oynayalım. İçeride kuş tabii. Çok sık karaçalı. Böğürtlen pardon. Ne olacak şimdi? Nasıl çıkartacağız onu? Havlu mu attılar?
Ali abi.
Ha.
Biz şimdi avlanıyoruz. Sen neden tüfeğini almadın abi?
Evladım ben avlanıyorum aslında. İlla tüfekten değil bak. Köpeklerin ferması. Senin atman. Avcılık yalnız böyle vurmak öldürmek değil ki, bu şeyi tadı alıyoruz işte.
Evet abi.
Doğada gezmenin zevki, yabanla oynama, yaban hayvanıyla, köpeklerle. Avcılık Bugün az çok idare edecek şekilde kuş var. Sen var.
Fuat Bey şu an kendi başına avlanmakla meşgul.
Fuat Bey, evet. Demek ki birkaç tane şey, tencereye birkaç bıldırcın girecek demek.
Evet abi. Abi inşallah tencere dolar da meşhur sarımsaklı bıldırcında yemek nasip olur bu sene bize.
Aa, onu işte. Efendim, Doktor Ali usulü bir bıldırcınım var benim. Yemeğim. Tavsiye edeceğim. Şimdi bıldırcınları soyuyorsunuz, yoluyorsunuz. Bak oradan bir tane bıldırcını kovalıyor. Bak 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 bak.
Evet abi. Evet. Hop hop geldi ve kondu oraya abi. Evet.
Onlar iki taneydi. Ben bu arada konuşurken onu gördüm.
Evet.
Şimdi bıldırcınları soyuyorsunuz. Tütsülüyorsunuz ateşte hafif. O ufak tüylerini yakıyorsunuz alevde. Ondan sonra her bir bıldırcının bir içine bir diş sarımsak ve yanına gene bir diş sarımsak olmak üzere. Bıldırcın başına iki diş sarımsak koyuyorsunuz. Ondan sonra bu çelik kalın tabanlı tencerelerden sıralıyorsunuz onu. Ve üzerine biraz tuz, çok az da karabiber koyuyorsunuz. Bak gene kaldırdı gidiyor. Ondan sonra kandil ateşi tabir edilen en minik ateşle saate bakmaca 2 saat. Tabii ama tencerenin kapağı kapalı oluyor. Hiçbir şekilde su koymuyorsunuz. Bıldırcının suyu, yağ, o sarımsakla böyle muhteşem bir raiha vererek pişiyor. Bence bıldırcının ızgarası, pilavı, efendime söyleyeyim, bostan patlıcanı içinde bıldırcın dahil olmak üzere çok güzel yemekleri olan bıldırcın kuşunun en güzel yemeği de budur. Yalnız yağlı zamanında olacak. O yağını, suyunu bırakıyor. Ondan sonra tutmayın beni.
Abi fazla anlatma istiyorsan. Burada merada artık öleceğim abi açlıktan.